Arkadaşlar, bugün sizlerle bir videodayım. Çünkü babam sağ olsun bana Brawl Pass Plus aldı. Değil mi baba?
Evet oğlum. Brawl Pass Plus değil mi?
Hı hı.
Öyleydi ismi.
Arkadaşlar böyle görev videoları falan çekeceğim böyle Brawl Pass Plus'ta. Böyle şey tamamlayacağım. Arkadaşlar sevdiğim şu şey oldu. Şurada bak. Efsane oyuncu unvanı oldu. Özel
Yok, söyleyebilirsin.
Yeraltı efsane dedi. Post efsane baba bu şeyin adı.
Hı.
Kostümün adı. Kostümün şey, yeri. Baksana şuna.
Görüyor musun?
Evet baba. Arkadaşlar böyle vallahi. Çok mutlu oldum.
Evet.
Her zaman YouTuber'larda görüyordum. Üzülüyordum ben de yok diye. Benim de oldu <laughs> çok şükür. Ha şurada 5 tane star. O grip aşısı.
Hasta mısın oğlum?
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar öyle Brawl Pass'i göster, Brawl Pass Plus göstermek için çektim. Görev videoları da gelecek.
Güle güle kullan oğlum.
Ne?
Güle güle kullan. Keyfini çıkar.
Sağ ol baba. Sağ ol babacığım, kesene bereket. Babacığım. Baba. Rozetler açılmış. Konuşamıyorum. Bay bay. Kapatamıyorum.